Mustafa'lar gelirdi ama gelseydiler şimdi yat sonra erken kalkıp biz kahvaltı yaptık.
Hadi süpürün bakalım, süpürün bakalım.
Kalken yaptık.
Evet, Emine'miz bize nasıl güzel süpürme yapılır onu gösterecek.
Pekala çocuklar. Siz de bunu yapın, tamam mı?
Muhammed Emin de tutuyor.
Ve arkadaşlarına yardım edin. Tamam mı çocuklar?
Ee, evet Emine.
Tamam.
Böyle mi durayım şimdi?
İstediğin gibi dur. <laughs> Adam. Aferin kızım. Başka var mı süpürecek?
Var buralar, buralar.
Hadi süpür bakalım.
Oha! Uçtular. Bak böyle.
Süper. Evet arkadaşlar.
Pekala çocuklar.
Bugünkü süpürmemiz bu kadar. Bir dahaki paylaşımımıza kadar hoşça kalın.
Hayır daha değil be.
Güle güle. Evet Emine.
Pekala çocuklar, siz de böyle.